Merhaba çocuklar. Matematik dersimize hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz zamanı ölçme. İnsanlar zamanı ölçmek için neler kullanırlar?
Saat.
Saatlerin çeşitleri var. Ne saatler var?
El saati var. Bir de
El saati demiyoruz ona, ne diyorduk? Kol saati var.
kol saati.
Başka?
Bir de evde saatler var.
Evet, ona duvar saati. Hatta dedelerimizin kullandığı cep saatleri vardı. Sonuçta hepsi aynı işlevi görüyor. Hepsi neyi ölçüyor?
Saati.
Zamanı ölçüyor. Zamanı ölçmek için hepinizin evinde bulunan bu gördüğümüz saati kullanıyoruz. Peki saatin içerisindeki çubuklar. Bunların hepsinin bir ismi var. Şimdi şöyle alalım. Şöyle bir yakınlaşalım. Gördüğünüz gibi çocuklar bir kısa çubuğumuz var. Bir de uzun çubuğumuz var. Kısa çubuğumuzun adı neydi?
Akrep.
Akrep. Uzun çubuğumuzun adı neydi? Yelkovan. Neymiş?
Yelkovan.
Yelkovan. Akrep olan, kısa olan çubuk bize neyi gösterir?
Zamanı.
Saati.
Saati.
Uzun olan çubuk daha dakikayı gösterir.
Dakikayı.
Bugün sizle tam saatleri ve yarım saatlerini öğreneceğiz. Yani yerine alalım. Şimdi tam saatlerde her zaman yelkovan neyi göstermesi lazım?
Dakikayı.
12'yi göstermesi lazım.
Ay 12.
Yani yelkovan her zaman hiç değişmez çocuklar. Uzun olan yelkovan 12'yi gösterir. Yani şu anda saatimiz 6. Bunu nereden anlıyoruz? Yelkovanın 12'yi göstermesinden, kısa olan da her zaman saati gösterir. Biz saati söylerken kısa olan akrebe bakacağız. Yani şu an saatimiz 6. Şimdi peki saatimiz, Can gel şöyle. Gel. Yine uzun çubuk 12'de. Şu an saatimiz kaç?
7.
7. Tam 7. Nereden anlıyoruz saatin tam 7 olduğunu?
Büyük olan 12'ye gelip küçük olan burada bile olsa 10. Bu saati gösteriyor.
Peki, evet, şu an akrebimiz küçük olan 7'yi gösteriyor. Büyük olan yelkovanımız her zaman sabittir, 12'yi gösteriyor. Saat 7. Peki küçük olan burada saat buradaysa, 9'daysa saat kaç olur?
9.30.
9.30 mu olur? Büyük olan 12'de olacak ama.
9.
9 değil mi? Tam saatlerde yelkovanın hiçbir zaman yeri değişmez. Tam 12'de olacak. Küçük olan neyi gösteriyorsa o. Şu an ne gösteriyor? 7.
7.
Eğer bu 10'da olsaydı saat 10 derdik.
10 olurdu.
2'de olsaydı hemen bunları birkaç örnekle çoğaltalım.
2.
Seni şöyle tahtaya yakın alalım. Şöyle. Önüne durma tahtanın kenarında. Şu anda saatimiz gördüğünüz gibi çocuklar. Yelkovanımızı yine yaklaştıralım şöyle. 12'de. Ha.
Yelkovanımız 12'de. Akrebimiz kısa olan neyi gösteriyor?
5.
Saat kaç o zaman?
5.
Bakın yine yelkovanımız sabit. Hiç yeri değişmez. Tam saatlerde sabit. Şu an saatimiz kaç?
3.
3. Güzel. Şu an saatimiz kaç?
8.
Bakın gördüğünüz gibi yelkovanın yeri hiç değişmiyor. Saat 8. Şu an saatimiz kaç?
1.
1. Çünkü küçük olan neyi gösteriyorsa onu söylüyoruz. Şu an küçük olan 1'i gösteriyor. Şu an saatimiz kaç?
10.
Gelelim. Seni kalemi verelim. Ben sana diyeceğim ki saat şunu göster, sen de bana yardımcı olacaksın.
Tamam.
Çocuklar bu tam saatleri gösterirken her zaman yelkovanımız, uzun olan çubuğumuz 12'de sabittir. Bana şu an saat 6'yı göster. Tam önünde durma. Heh. Gözüküyor mu? Bakalım. Saatimiz tam 6.
6.
Şu an saat bana 3'ü göster. 3. Tahtanın önünden değil, yanlamasına yap. Kısa çizmen lazım ama bak kafamı değil mi?
Unuttum.
Kısa çünkü akrebimiz her zaman diğerinden kısadır. Şöyle saat 3 doğru. Bakın yelkovan yine 12'de. Saat 10'u göster.
Ay.
Tamam, o sorun değil, sileriz. Güzel. Saat 10. Bakın kısa çubuk 10'u gösteriyor. Uzun çubuğumuz yine yeri değişmedi. Nerede? 12'de. Güzel. Son olarak bir soru daha soralım. Saat 2. Bak gene unuttum. Kısa olacak çocuklar. Çünkü uzun olursa bu sefer saat bu olmuş olur. Akrep her zaman kısa çubuktur. Evet, saatimiz 2. Teşekkür ediyorum. Şimdi gelelim yarım saatlere. Tam saatleri kısaca özetlersek, tam saatlerde yelkovanımızın yeri hiç değişmiyor. 12'nin üzerinde. Saati söylerken kısa çubuk neyi gösteriyorsa onu söylüyoruz. Saat 2. Parmağımı bir akrep olarak düşünürsek saat 3, saat 4, saat 5, saat 6, saat 7, saat 8 şeklinde devam ediyor. Gelelim yarım saatlere. Yarım saatlerde de yelkovanın yine yeri aynı. Fakat bu sefer 12'nin üzerinde değil, neyin üzerindedir?
6.
Harikasın. 6'nın üzerinde. Hiçbir zaman ne yapmaz? Değişmez.
Mer.
Aa, hangisi 6'nın üzerinde? Kısa olan mı?
Büyük.
Uzun olan mı?
Uzun.
Heh, uzun olan. Çünkü o neyi gösteriyor bize?
Saati.
Dakikayı. Ay, kısa olan saati gösteriyor. Şöyle uzun çizeyim. Gördüğünüz zaman uzun çubuk Altının üzerinde ise buçuk şeklinde okuyoruz.
Buçuk olur.
Nasıl yani? Kısa olana bakıyoruz. Önce saati söyleriz. Kısa olan neyi gösteriyor?
2.
2 buçuk.
2,5.
2 buçuk.
Buçuk.
Saat kaç?
2,5.
2 buçuk. Değiştirelim. Bakın yelkovanın yine yeri aynı.
9,5.
Evet, nereden anladık? Saat kısa olan her zaman saati gösterir. Neyi gösteriyor? 9'u. Yelkovan da altının üzerinde olduğu için buçuğu gösterir. 9 buçuk.
Buçuk. 9.
9 buçuk.
Buçuk.
Gördüğünüz gibi yine yelkovanın yeri ne yapmadı?
9,5.
Değişmedi.
Değişmedi.
Bunları sorularla birazcık daha zenginleştirelim. Buyurun efendim. Bana saat 4.30'u gösterir misin? Bakın yelkovanımızın yine yeri sabit, değişmiyor. Bu sefer kısa yaptın. Güzel, tebrik ederim. 4 buçuk.
Buçuk.
4 buçuk.
Buçuk.
Bana saat 11.30'u gösterir misin?
4,5.
Dur onu ben sileyim.
Ay.
Şu çubuğu biraz kısa yaparsam. Evet. 11 buçuk.
Buçuk.
11 buçuk. Güzel. Bana 12 buçuk. Evet. Kısa olan saati gösteriyor. Neyi gösteriyor? 12. Biz ne demiştik? Altının üzerine geldiği zaman buçuk şeklinde okuyoruz. 12 buçuk. 12 buçuk. Şimdi dakikayı da sileceğim. Saati de sileceğim. Ya tam saat soracağım ya yarım saat soracağım. Yani hem akrebi kendin yapacaksın hem yelkovanı.
Tamam.
Tamam mı? Her doğrun için benden sana ne gelsin?
Yıldız.
Tamam. O zaman şeyimi alayım, kalemimi. Şimdi tam saatten başlayalım. Önce dur ortaya bir yuvarlağımızı çizelim, onu unuttuk. Bana çocukların yatma saati olan saat 10'u çizer misin? 10. Tam saat 10.
10.
Evet, uzun çubuğumuz bakın 12'de. Kısa çubuğumuz 10'da. Biraz çubuk trafik kazası geçirmiş.
Tamam.
<laughs> Bunu düzeltelim. Düzelttik. Evet, saat tam 10.
10.
Uzun çubuğun 12'de olmasından anlıyoruz. Kısa çubuğunda neyi gösteriyor? 10'u.
10.
Peki bana sevgili Yavuz Selim, sabah okula gitme saatin olan, kalkma saatin olan 7.30'u yapar mısın?
7,5.
Evet, önce yelkovanı yaptı. Ne dedik? Buçuk olması için 6'yı gösterir. Bakalım doğru mu? Saate bakalım önce. Saat 7.
Yelkovanımız da tam altının üzerinde. Bunu buçuk şeklinde okuyorduk. 7 buçuk.
Buçuk.
7 buçuk.
Buçuk.
Bu arada ben bir şey unuttum.
Ne?
Yıldızları vermeyi unuttum. İlk sorumuzu doğru yaptığın için sana güzel bir yıldız verelim. Bu sorumuzu da doğru yaptığın için bir yıldız daha hak ettin. Şimdi gelelim en sevdiğin saat ne olabilir sence?
Oyun.
Hayır, benim yemek saati.
Yemek.
Benim yemek saatim olan saat 2.30'u bana burada gösterir misin? Evet, buçuğu önce dakikadan başlıyor. Kısa olan bakın saati gösteriyor. 2 buçuk. 2 buçuk. Aferin. Hemen senin yıldızını da verelim. Son bir soru daha soralım. Tam saatlerden soralım. Senin oyun saatin kaçta? Tam saatlerden birini söyle.
3.
3. Bize tam saat 3'ü göster o zaman. Önce yelkovanımızı yaptık. Tam saatlerde neredeydi? 12'nin üzerinde. Buçukla 6'nın üzerindeydi. Evet, yine trafik kazası geçirmiş bir <laughs> akrebimiz var. Ağzı burnu bir tarafta. Saati birazcık tam yerinde çizememişiz. Onu bir düzeltelim.
Yapamadım ki yani olunca.
Tamam, neyse, önemli değil. Bakalım saatimiz neyi gösteriyor? Akrebimiz 3. Tam 12 3, ha, buçuk değil.
Buçuk. Ay 3.
Tam saat olduğu için saat tam 3. Teşekkürler çocuklar. Bir dahaki matematik dersinde buluşmak üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.